Hz. Musa ve diğer hiçbir peygamber Allah'ın kelamını Allah'tan duyarak vahiy almış değillerdir. Kalplerine Allah, Musa Kelimullah denmiştir. Neden dolayıdır? Hz. Musa Allah'tan vahiy almak için diğer peygamberler gibi değil, Allah'tan vahiy almak için Tur-i Sina'ya çıkardı ve oradan Cebrail vasıtasıyla, melek vasıtasıyla veya kalbine ilka edilen bir bilgi vasıtasıyla duyardı. Yoksa Allah'ın kelamını duymazlar. Peygamberimiz de Allah'ın kelamını kendi Allah'ın kelamından duymamıştır. Bir arı uğultusu gibi veya kulakları sağır eden, gözü kapatan ama kalbe dokunan bir şekilde vahyi peygamberler yaşamışlardır. Peygamberler de olsun, insanlar da olsun Yüce Allah'ı ancak ve ancak ahiret aleminde görme imkanlarına sahip olacaklardır. Allah'ın kelamını hepimiz orada göreceğiz. Hem Allah'ı göreceğiz, hem Allah'ın kelamını kendi kelamından duyacağız. Allah'ın kelamını kendi ağzından duyacağız kelimesini kullanmak istemedim özellikle. Hassas davranmaya gayret ettim. Allah'ın kelamını kendi kelamından duyacaklardır. Hz. Musa yoksa bir yerden bir ses geldi. İşte yaklaştığında bir şule gördü vesaire. Orada bir ses duydu ama o ses meleğin sesidir. Allah'ın sesi değildir veya Allah'ın kainata yansıttığı bir kelamdır. Kelamın içeriği Allah'ın emridir ama kelamın kendisi Allah'ın emrettiği kelamdır diye ifade edeyim sevgili kardeşimizin sorusuna. Bir telefon daha var. Hemen alalım. Alo.
Alo, nasılsınız hocam?
Buyurun.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Sağlığınız, sıhhatiniz iyi yerinde hocam. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hocam benim sormak istediğim minnet hocam şimdi ben hata yani yaşam şeyimizde, günlük yaşamımızda çoğu hatalar yapıyoruz, boşlar yaşıyoruz.
Buyurun.
Tövbe ediyoruz, yaptığımız günahlardan tövbe ediyoruz ama yaptığımız tövbe ertesi gün bir daha tövbemizi bozuyoruz. Bu devamlı tövbe etmenin günahı var mıdır yok mudur hocam?
Yani tabii ki tövbe ısrar ettiğiniz veya işlemiş olduğunuz günahtan pişmanlık duyma anlamına geliyor. Allah'a dönüş anlamına geliyor. Yapılan şeyden bir utanç anlamına geliyor. Kişinin kendi nefsine ey nefis bundan sonra buna meyletmek yok demeksidir. Allah'a da Allah'ım sen benden razı ol. Sen şahitsin, ben bu günahı işledim ama bu günahı işlerken sırf sana isyan olsun diye ben günahı işlemedim. Zafiyetimden dolayı bu günahı işledim. Allah'ım benim bu günahımı affeyle.
Gibi bir mazeret ifade etmesidir. Bir istiğfar etmesidir. Bir tövbe etmesidir. Vazgeçtiğini ilan etmesidir. Bunu yaptıktan sonra kul 2 saat sonra aynı günahı işlerse demek ki tövbesinde samimi değildi. Veya tövbe ederken bütün uzuvlarıyla tövbe etmedi. Diliyle tövbe etti ama kalbi hala günahtan meyil olmaya, <laughs> günahları işlemeye potansiyel bir tehlike gibi duruyor. Onun tövbesi gerçek tövbe değil. Ama hocam öyle yapıyorum. Ben de sana diyorum ki öyle yapmaya, günah işlemeye devam etme ama tövbe etmeye devam et. Günah işlesen bile tövbeni güne yapmaya devam et. Günah işledim diye tövbeden vazgeçme. Çünkü günah işledim diye tövbeden vazgeçersen geleceğini karartırsın. Bu sefer kul olarak dersin ki ben Allah'a karşı isyankar davranıyorum. Hem tövbe ettim diyorum hem tövbemi bozuyorum. O halde tamamen bu tövbeyi bozayım. İşte biz buna müsaade etmeyiz. Dille deriz ki yapma kardeşim. Gönülden deriz ki kardeş yapma, kardeşcağız yapma. Tövbe et. Allah'tan ümidini kesme. Mutlaka Allah gafur ve rahimdir. Allah seni bağışlayacaktır. Yeter ki sen niyetini halisane eyle, kalbini mutmain eyle, verdiğin kararında ısrarcı ol, şeytanla kavga et. Diyorsun ki nefsim beni aldatıyor. Nefis hepimizi aldatmak ister. Ya nefis şeytanın kontrolüne girdi mi aldatıcı olur. Şeytanın ve nefsin kontrolüne girme o zaman. Nefsini iyi şeylere yönlendir. Mutmainne nefis ol, radiye ol, mardiye ol. Niye isyankar nefis oluyorsun efendim, değil mi? Nefis istek demektir. Ruhun bir yansımasıdır. Nefis bir şeyi arzu etme efendim potansiyelidir. Nefis elbette ki iyiliği de emreder, kötülüğü de emreder. Eğer nefsini terbiye etmişsen iyiliği emreder. Nefsini terbiye etmemişsen kötülüğü emreder. Nefsini terbiye etmek senin elindedir. 1000 kez tövbe etmiş olsan, 1000 kez tövbeni bozmuş olsan yine tövbe etmeye devam et. Ettaibu mine zembi kemen la zembele diyoruz Cuma günleri, değil mi? Günahından tövbe eden günah işlememiş gibidir. Tövbe edeceğiz. Evet, çocukların ekran başına gelme saati geldi. 40 hadisten bugün bakalım evlatlarımızın hissesine hangi hadis düştü Peygamberimizin? Hep beraber izleyelim efendim.
Hikayelerle 40 Hadis.
Oğlak. Necip oğlakları çok severdi. Babasının hediye ettiği oğlağı yaz boyu besleyerek büyüttü. Bu güzelim oğlağın peşinden koşarak gelmesi, avuçlarına küçük tozlar atması doğrusu çok hoştu. Babası Necip'e, sakın kapıyı açık bırakma. Oğlak içeri girer, eşyalara zarar verir diye sık sık tembih ederdi. Bir gün Necip topunu almak için koşarak eve girdi. Babasının sözünü hatırladı ama hemen geri çıkacağım diye kapıyı kapamadı. Onu koşarken gören oğlağın peşinden içeri daldığını fark etmedi. Oğlak güzel mavi gözleriyle Necip'in nereye gittiğini araştırırken salondaki büyük aynaya doğru yaklaştı. Karşısında kendisi gibi bir oğlak görünce ona doğru ilerledi. Bu küstah hayvanın korkmadan üzerine doğru gelmesine içerledi. Ona haddini bildirmek istedi. Birden ileri atılarak var gücüyle tosladı. Şangır diye bir ses duyuldu. Kocaman ayna tuzla buz olmuştu. Necip, Peygamber Efendimizin iki genç sahabisi Abdullah İbni Ömer'le Abdullah İbni Amr'a ayrı ayrı zamanlarda babanın sözünü dinle buyurduğunu bilseydi, babasının sözünden çıkmazdı.
Evet, atamızın, atalarımızın, büyüklerimizin, baba, nine, dede, onların anne sözünü dinlemek bir ibadettir. Onların tecrübeleri var. Babaların, ataların tecrübeleriyle kendine yol çizersin. Senin göremediğini onlar yaşamışlar, görmüşlerdir. Sen daha yaşın küçük, tecrüben küçük, ömrün daha kısa. Onun için baba anne sözü dinle. Baba anne sözü dinlersen şayet mutlu olursun. Efendim büyükler baba anne sözünü dinleyerek birçok girdabı açtılar. Efendim bir büyüklerden biri annesinin ayağını ovardı ve annesinin ayağını öper. Anneciğim bana emret, bir emrin var mı bana derdi. Bu hassasiyet maalesef toplumumuzda biraz biz bozulduk ya, bana kırılmayın da, bana kızmayın da.
Ama söylemek lazım bunları. Her şeyi mükemmel göstermek doğru değil. Bir kendimizi kadraja koyalım, tenkit edelim de ki ona göre kendimizi düzeltme şansı bulabiliriz. Yani manzarayı görüyorsunuz. Küçükler bile şiddet meyilli olmaya başladılar. Efendim bu konuda yeni kanunlar, yeni şeyler çıkarmaya çalışılıyor. Bence isabet ediliyor. Yani bazen suç işleyen kendisini ve çevresini de gözden geçirmek gerekiyor. İnsanlar suç işliyorlar. 3 gün sonra çıkacağının hesabını yapıyor. Bundan dolayı daha cesur davranabiliyor. Bunların tedbirini almak gerekir. Zecri tedbirler almak gerekir.